Minecraft'ta en zayıf kılıçlardan biri olan altın kılıcı kimse ciddiye almaz, değil mi? Ama durun, altın kılıç düşündüğünüzden daha güçlü. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu bilgiyi oyun tarzınızı değiştirebilir. Altın kılıç düşük dayanıklılığı yüzünden küçümsenir. Ancak bir özelliği onu diğer kılıçlardan farklı kılıyor. Hız. Altın kılıç oyundaki en hızlı saldırı hızına sahip. Bu özellikle P V P savaşlarında rakibinizi şaşırtmak için harika bir avantaj olabilir. Ayrıca büyü yaparken altın kılıçların daha yüksek bir şansı vardır. Evet, doğru duydunuz. Altın kılıçlar keskinlik veya alev gibi güçlü büyüleri daha kolay alabilir. Bir altın kılıçla zombilere karşı savaştığınızı düşünün. Eğer doğru büyülerle donatılmışsa dayanıklılığına rağmen inanılmaz derecede etkili olabilir. Ve tabii ki Nether'da Piglin'larla arkadaş olmak için bir tane yanınızda taşımanız iyi bir fikir. Çünkü Piglin'lar altına karşı özel bir ilgi duyarlar. Bu nedenle elinizde altın bir eşya ya da üzerinizde altın zırh varsa size saldırmak yerine genellikle tarafsız davranırlar. Bir de şunu düşünün. Eğer ganimet büyüsünü eklersek her öldürdüğünüz yaratık daha fazla eşya düşürebilir. Bu özellikle zombilerden demir külçesi veya havuç toplamak isteyenler için harika bir avantaj. Ayrıca altın kılıcı tamir etmek de çok kolaydır. Çünkü bolca altın cevheri bulabilirsiniz. Üstelik altın kılıcı Netherite ile birleştirirseniz dayanıklılık sorununu da ortadan kaldırabilirsiniz. Yani doğru kullandığınızda altın kılıç sadece bir süs eşyası değil, gerçek bir savaş aracı olabilir. Peki siz altın kılıcı kullanmayı tercih eder misiniz? Yoksa elmas kılıçtan asla vazgeçmez misiniz? Yorumlarda altın veya elmas yazın ve fikrinizi paylaşın.